Merhaba arkadaşlar, ben Kaan, mesela online kafa topu oynayacağız. Yeni bir özellikler gelmiş. Size onları göstereceğim bir dakika. Ondan sonra direkt geçeceğiz. Bir dakika, ses kapalı herhalde. Evet. Çok açmayalım. Tabii gördüğünüz gibi arkadaşlar, çark felek gelmiş. Çark felek gelmiş. Çark yani. Bak ben seviyorum bunu. Bir de bunun özel var ama 50 tane elmas istiyor. Ben de 20 tane elmas var. Bu nasıl kasılır ben onu da bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi belki maçlardan kazanıyordur. Hiç onu da bilmiyorum arkadaşlar. Özel odalar diyelim. Bu yine aynısı. Şöyle girelim. Nedir? Şimdi bunu yapalım arkadaşlar sizle. Rakip oyunda. O. Ben de kötü bir rakibe benziyor arkadaşlar. Alırsak 400. Evet, şuradan da bol şans diyelim. Bunları geç. Dıt dıt. Bir de buzdan alacağım. Tam böyle iyiyiz. Ceyda 1111 dedi. Evet, başladık ve ilk golümüzü biz attık arkadaşlar. Süper. Böyle devam, böyle devam, böyle devam. Hadi vurduk gol. Vurdum gol olsun, vurdum gol olsun. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeceğim. Ama oynayacağım. Videoma hiç yorum gelmiyor arkadaşlar. Böyle aktifliğim ben tam amına koyayım. Bu yüzden yorum atarsanız, like atarsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. İşte gol yiyorum. Bak bunu tekrar söylüyorum. Like bana para kazandırmıyor arkadaşlar. Like sadece beni mutlu ediyor. Bir de yorum yazarsanız, yani hiç yorum gelmiyor ki videoma arkadaşlar. Yani bir yorum gelse tamam diyeceğim. Yorum atın. Oğlum niye anonim oluyorsun ya? Yapma ya. Tamam, şöyle yapacağız. Şunu şöyle çıkart. Bir de arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Clash Royale çekeyim mi? İstediğiniz bir oyunlar varsa lütfen, bak, lütfen yoruma yazabilirsiniz. Yorum yazın arkadaşlar. Allah'ını seviyorsanız lütfen ya. Bakıyorum bir bu Adını unutmuşum. Pro Gamer TR. Pro Gamer TR. Bak adam 77 tane abonesi. Şimdi belki daha fazla olmuştur da adama hayvan kadar yorum geliyor. Ya, sanki ünlü birisi. E bana neden gelmiyor arkadaşlar yani? Allah'ını seviyorsan lütfen. Anasını tövbe etti gitti. Tamam 10'a 4. Yani arkadaşlar atarsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Bana bir 5-10 like gelirse beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Ben yemin ediyorum malım ya. Şu an mal diyorsunuz. Hadi be. 12'ye 5. %100 bitti bu. Aa, son dakikada attı. 12'ye 6, tamam. Bitti zaten. Direkt şundan da çıkalım. Para bizimdir kardeşim. Bay maç yapıyoruz. 5 tane yapacağım ben. He. Tamam abi. Bu da ezik birisine benziyor. Bu da bir de. Kısım ben yine aynısını devam edeceğim. Tamam. Evet, çok geride gelsek başka bir evet. Teşekkürler kardeşim. Bana ne bakayım. O sen ne oldu? O da görüşürüz. Evet. Göremiyorum bir şey ama. İnşallah şu an içinden geçti. Tamam. Benim bir tane sıkıntım var. Abi kaç yere. Abi ya hemen ilerideydim ki ben ölmedim. Anasının şeyi ya. Bir de o da girermiş. Tövbe tövbe. Hadi be. Süper süper süper. Lan ne oluyor? Hayır bir şey olmadı ki anasını satayım. Girseydi bari be. Bitmiyor yenildi arkadaşlar bence. Oha. O nasıl gol be? Ben bunu yapmam abi ya. Ben bunu video dışı yapıyorum arkadaşlar. Çok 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 pis kasıyor. Baksana ben oynayamıyorum ki. Şimdi siz video çekin bakayım nasıl oluyor. Ünlü YouTuber'lerde bile böyle. Çok pis kasıyor. Tövbe tövbe, şimdi çok paylaşım. Tamam şurada. Anasının amcayı. Tövbe tövbe. Küfür ettiriyorsunuz. Alsın. Parasını yiyorsunuz. Tövbe tövbe.
Ne lan bu? Bakalım biraz çıkacak. Dört. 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 Oo, süper. Güzel. Tamam, bir tane şeyimiz oldu arkadaşlar. Çevirelim. Bak. İkinizden tutun arkadaşlar. Hangisi gelsin? Tamam. Bakalım. Hop. Allah. 750 gelme gelme geçecek onu. Ay 2 milyar gelsin. Abi ya. 6 tane elmas gelecek. 980 gelmesin. Hadi la. Dur dur dur. Lütfen dur. Lütfen dur. Dur. Hayır ya abi, nasıl geçiyorsun ya? 630'u geçmezsin ama değil mi? Ya tam bir çark feleğine sokayım ya. Aa! Siktim şeyi. Bu bir şeymiş arkadaşlar bu da. Tövbe tövbe. Şimdi söylettireceksin bana. Dur ama dur. Ne gelecek? Abi bu gelecek. Tövbe tövbe. Neyse bu tanıtma ile ilgili ya yorumları yazarsınız. Ne yapayım arkadaşlar? Bir de beni de ekleyebilirsiniz. Küfür ettiğim için özür dilerim arkadaşlar. Bir dakika videolarda küfür etmemeye çalışacağım. Like teşekkür ederim. Like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de videoyu paylaşırsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Bay bay.